Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle arabaşı çorbası yapacağız. Tavuk suyu çorba da tavuklu çorba da diyebiliriz buna. Öncelikle malzemelerimizi saymak istiyorum. 1 yemek kaşığı tereyağımız var. 2 yemek kaşığı tepeleme unumuz var. 1 yemek kaşığı domates salçamız, 1 tatlı kaşığı biber salçamız var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 1 çay kaşığı karabiberimiz, 1 tatlı kaşığı pul biberimiz var. Ve daha önceden haşlayıp diktiğimiz tavuklarımız var. Ben göğüs ve but kısmından kullandım. Ve tavuk suyumuz var. Burada 7 bardak tavuk suyumuz var. Çorbanın yoğunluğuna göre kendiniz su miktarını da ayarlayabilirsiniz. Bazıları çok daha sulu sever, bazıları yoğun sever. O miktarda kendiniz oynama yapabilirsiniz. Öncelikle tereyağımızı tenceremize almakla başlıyoruz. Ve 3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımızı döküyoruz. Tereyağımız eridikten sonra 2 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Kavurmaya başlıyoruz. Unumuz hafif pembeleşene kadar ve kokusu çıktığı zaman da anlarsınız zaten. Kavurma işlemimiz tamamlanacak. Evet, unumuz pembeleşti. Hemen salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı da kokusu çıkana kadar yine karıştırarak kavuruyoruz. Şimdi soğuk olan tavuk suyumuzu bir miktarını hemen tenceremize ilave ediyoruz. Ve bu aşamadan sonrasını çırpma telimizle devam ediyoruz. Unumuzun topaklanmaması için suyunu tamamen dökmeden önce çırpma teliyle iyice eziyoruz. Suyumuzu bu şekilde azar azar ilave edelim. Altını açalım. Çorbamıza tamamen tavuk suyu kullanırsak çok lezzetli olur arkadaşlar. Normal su da kullanabilirsiniz. Ama tavuklarınızı haşlarken bol su koyarsanız o suyu da çorbamızda kullanabilirsiniz. Kalan tavuk suyumuzu da ilave ediyoruz. Karıştırarak kaynamasını bekliyoruz. Çorbamızı kaynayana kadar sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şimdi tuzunu, pul biberini ve karabiberini ilave ediyoruz. Tuzu bir tatlı kaşığı koyduk. Çünkü tavukları haşlarken tavuk suyumuza da tuz atmıştık.
O yüzden bu miktarın yeterli olacağını düşünüyoruz. Ve bu aşamada didiklediğimiz tavuklarımızı da çorbamıza ilave ediyoruz. Biz çok küçük, minik minik ayırmadık. Biraz tavuklarımızın ağza gelmesini istiyoruz. Çok daha lezzetli oluyor. Ve bol kullanıyoruz içine tavuğumuzu. Altını açıp şöyle bir karıştırıyoruz. Tekrar kaynamasını bekliyoruz. Evet, çorbamız kaynamaya başladı arkadaşlar tekrar. Şimdi altını kısıp kıvamı ve yoğunluğu tamamlanana kadar 10 dakika kaynatmamız yeterli olacak. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz çorbamızı. 10 dakika kaynattığımız çorbamızın altını kapatıp 10-15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Arabaşı çorbamız servise hazırdır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.